Sokakta bir kızın yanına gideceğim. Fotoğrafını çekeyim mi istersen manzaraya karşı?
Hoş geldiniz.
<laughs>
Meksiko, El Salvador.
Ya Onur abi amına koyayım bu arada. Kirvelerim merhaba, ben Deniz Aksoy ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konseptimizde şunu yapacağız. Sokakta bir kızın yanına gideceğim, onunla tanışacağım, adını öğreneceğim, ne yaptığını öğreneceğim. Sonra onunla bir gün geçirmeye çalışacağım. Bu konsepti Oğuz Kutman'ın kanalından çaldım. Kendisinin izni olsa bile çaldığımı düşünüyorum. Türkiye'de böyle bir şey yapan var mı bilmiyorum.
Bize ne amına koyayım?
Videonun konusu şu. Yolda oturan, yürüyen, telefonla konuşan bir tane kız görüyorum. Onun yanına direkt gidip tanışmak istediğimi ve arkadaş olmak istediğimi söyleyeceğim. Bilmiyorum karşıdaki insan nasıl bir tepki verecek ama bunu denemek istiyorum. Kameradan yüz bularak bunu yapacağım. Selam.
Merhaba.
Fotoğrafını çekeyim mi istersen manzaraya karşı?
Hayırdır?
Olabilir, ben çekemedim doğru düzgün.
Veya kendi kamerama da çekebilirim.
Kamera...
YouTuber'ım, şu an vlog çekiyorum. Senin için sorun olur mu?
Yo, olmaz aslında, güzel olabilir. Sorun değil mi?
Tamamdır, fotoğrafını çekeyim. Portre mi çekeyim?
Normal.
Normal. Şöyle mi yapayım? Tam göz hizası. Bakın isterseniz. Şu anki videonun konsepti şu. Ee, arkadaş olalım mı? <laughs> Yani insanların yanına gidip arkadaş olmaya çalışıyorum.
Ben Katya.
Katya, Deniz ben de memnun oldum. Katya nerelisin?
Memnun oldum. Ben İzmirliyim.
Kastamonu. Kastamonu.
Ama Fransa'dan geliyor Katya.
Fransızca biliyor musun?
Evet, je veux parler un peu français. Yani az Fransızca biliyorum, evet.
O ne demek? Az Fransızca biliyorsun. Ben de biliyorum. Je t'aime.
Az, onu mu biliyorsunuz kendini?
<laughs> Oturalım mı şuraya?
<laughs> Olabilir.
Burada ne yapıyordun?
Ya burada arkadaşımı bekliyordum ama bir tık ekildim gibi oldu.
Hı hı. Sonra fotoğraf çekildi.
Yani beklerken boş durmayayım dedim, fotoğraf çekiliyordum öyle. <laughs>
Anladım. Fransız tecrüben oldu mu yoksa hep İzmir?
Yani tabii oldu ama ya genel olarak Türkiye'deydim. Benim ailem Fransa'da yaşıyor.
Arkadaşınla ne gibi bir plan vardı?
Ya A V M'ye gidecektik öyle.
Hilton, Hilton ama.
Evet.
Beraber gidelim. Hani kahve içeriz eğer istersen.
Olur.
Kahve içmek ister misin?
Olabilir.
Bir şey mi içelim, bir şey mi yiyelim? Ben biraz karnım acıktı aslında.
O zaman bir şey yiyebiliriz.
Peki sen aç mısın? Açım.
Yani.
Eşlik eder misin bana?
Edebilirim.
Ne yemek yemek istersin?
Hmm. Bilmiyorum.
Vegan bir kız mısın?
Biraz. Hayır.
Tamam gel o zaman seni bir yere götüreyim. Ona Adanalı raconu öğreteceğim.
Adanalı mısın?
<laughs> Adanalıyım sen. Fransa, İzmir.
İzmir.
Fransa senin bağlantın ne bu arada?
Fransa ile bağlantım annem.
Annen Fransalı mı?
Dedemler yok. Dedemler annem bir buçuk yaşındayken Fransa'ya gidiyor.
Vatandaşlığın var mı Fransa vatandaşlığı? Tamam. Deden ne oluyor?
İşte o yüzden buradayım. <laughs> O yüzden buradayım zaten.
He? Tamam. Anlat dedenler.
Gitmişler orada yaşamışlar. İşte
Bula bula bula.
Adım Katya. Katya'yı mı kullanıyorsun yoksa başka bir Türkçe adın var mı? Sadece Katya mı?
Yok var. İlayda Aleyna Katya. Uyumaz.
İlayda Aleyna Katya Uyumaz.
Evet.
Çok fazla uzun bir isim. Şimdi Katya kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum?
Basacağız. yirmi bir, yirmi, yirmi, yirmi.
yirmi üç.
Üniversite?
Üniversite okudum Çanakkale'de.
Hani Çanakkale Üniversitesi mi?
Lojistik okudum.
Ka- kargo filan ha.
Tır şoförü olacağım. Aynen.
Tır şoförü olacağım.
İleride tır şoförü olacağım direkt.
Güzel. Şefim, köri sos tavuğun var mı acaba?
Var.
Alalım mı iki tane?
Tamam, hemen gönderiyorum.
Eyvallah reis. Ya sen muhabbet et, ben mi muhabbet edeceğim? Seni kim ekli ya? <laughs> Ben bu, onun hakkında konuşmak istiyorum.
Beni bir kız arkadaşım ekti. Başka bir kız için evet.
Gerçekten mi? Oha. Sana fotoğraf çekiyordum ama ben geldim.
Evet.
Siz bizim noodle'ımıza baktınız değil mi eline?
E- efendim?
Gördünüz değil mi noodle'ımıza baktınız?
Bakmadım sanırım ya.
İçeriği çok farklı çünkü.
Nasıl farklı abi?
Noodle şeklinde yapıyoruz, Çin usulü yapıyoruz. Ve tavada geliyor.
Yer misin sen? Yer misin sen bunu?
Yerim.
Beğeneceğime güveniyor musun?
İyi, güveniyorum.
Siktir lan.
Ben kola içeceğim, sen?
Olur.
Tamam, o zaman süper. Şimdi oldu.
Oldu mu şu an?
Kolay da güzel gidiyor.
Şarap içsem olmaz mıydı?
Olmazdı.
<laughs> Şarabı yapacaksın.
Şarap istersen yaparım ama.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Evet.
Yemekten sonra belki...
O zaman kola iptal ediyorum. Bir şey şarap yazayım size. Keyifli ateş başına böyle. Fotoğrafınızı da çekelim.
Abi ben kola içeyim, şarabı başka bir yerde içeyim.
Bizim şaraplarımız çok güzel ama. Sıcak şarap bile yaparım sana.
Abi sürekli şu an video çekiyorum, mekan değiştirmek zorundayım o yüzden.
Ha.
Aynen.
O zaman şarap yapmayayım, kokteyl yapalım size.
Ben kola içeceğim abi.
Bak kolayı göndereyim.
<laughs> Tamam.
Hani abi belki şarap içerim diyor.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Abi ben kola içmek istiyorum.
Kolayı göndereceğim ben sana.
Tamam, ben kolam ver abi benim.
Sen alkol içeceğim demedin mi?
Abi onu düşündüm, vazgeçtim o.
Ha, vazgeçtin söylemedim.
Evet.
Tamam, vazgeçtiysen.
Sen alkol, sen, sen alkol içeceksen bu arada kokteyl falan, şarap marap.
Yok, hayır hayır. Kız arkadaşına top atma.
Yok abi, o içecekse tercih etsin diye şey yaptım abi.
<laughs> Tamam.
Efendim?
Özgür kaydı yaptınız mı?
Direkt video, direkt video çektim abi.
Ciddi misin?
Aynen.
Merhaba. Paris hoş geldiniz. Benim haberim yoktu ama ha.
Deniz Aksoy. Yok bir şey olmaz, yayınlamam o kısım zaten.
Bunu baştan alalım. Topluyorum servisleri.
Baştan mı? Baştan mı?
Patron görürse bana kızar.
Sen, senin olduğun kısmı koymayayım.
Aynen.
Tamam abi.
Abi niye beni koymuyorsun? Beni de koy.
Koyayım abi o zaman.
O zaman sil buraya abi, baştan çekelim.
Tamam gel sen bulun abi orada.
Tamam, bunları kaldırıyorum ben o zaman.
<laughs> Kal, kaldır abi tamam.
Aa Deniz Bey hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız?
Kirvem merhaba, iyiyim abi, sen, sen nasılsın abi?
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz.
Eyvallah abi.
Merhaba.
İzliyor musun abi kanalı?
İzlemez miyim ya? Takip ediyorum ya. O en son çektiğin yer neresiydi ya?
Ben abi hep arabada çekiyorum. <laughs>
Evet. Ama güzeldi. Lise valisi olarak aynı zamanda bizim altyapımız çok geniş.
Abi bak o kadar reklam yapma, ben buna para ödemem, ben bu yemeğe para vermeyeceğim ha. Haberiniz olsun siz.
<laughs>
Bunu koymamı istiyorsanız video ben buna reklam vermem.
Yine, yine her zamanki gibi çok şakacısınız.
Şimdi YouTube olman zorlu bu iş anlıyor musun? Burcun ne? Ben Burcu'yu çok inatçı mısın biraz?
Koç.
Dik başlı, sadece kendi istediğini olmasını isteyen, sen kafana bir şey koymuşsan etrafındaki tüm insanların senin vazgeçirme ısrarları çok negatif olan.
Bayağı inatçıyım. O hem de nasıl?
Doğru gidiyorum değil mi şu an? Şu an seni tarif ediyorum. Belki benim bir kanalım yok. Belki elimde telefonla kızların yanına gidip onlara tanışan, sonra onları kandıran bir insanım.
Ama eğleniyorum.
Women.
Tamam o zaman.
Şimdi şu şekilde bak olaya. Sen bir festivale gittiğinde tanımadığın insanlarla video fotoğraf çekiyorsun.
Evet.
E bu da onun benzeri bir şey gibi düşün.
Anlıyorum.
Kendinden bahset biraz. Seni tanıyalım efendim.
Hmm, ne anlatayım? Baristayım.
Alkol baristası mı yoksa kahve baristası mı?
Kahve.
Kahve baristası.
Hı hı. Peki hep YouTuber mısın?
Kendimi YouTube'a adlandırmıyorum. YouTube kanalım var benim bir tane.
Hı hı.
Orada videolar çekiyorum. Sıkılınca video atan bir insanım.
Hı hı.
İşte ayda bir iki...
Dolarımız geldi efendim, affedersiniz.
Çok çok teşekkür ederim. Estağfurullah. İsim neydi abi?
Onur benim ismim.
Onur Bey. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Sağ olun. Bu arada yılbaşında çok güzel bir canlı müziğimiz olacak. Sizin kanalda reklam yapıyorum ha.
Cheers o zaman. Şeref. Tanışmamıza diyorum.
Tanışmamıza bir kola dikelim.
Ananı sike.
Yani mesela Adana'da bir kızın yanına gidip ya pardon işte fotoğrafınızı çekeyim, ben Deniz, ben Katya, hadi kahve içmeyi olmaz. Adana'da olmaz.
Nasıl olmaz? Neden?
Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan.
Adamı vururlar.
Adana'da. Ama şimdi şöyle düşün. İzmir'desin. İzmir üniversite şehri. Eskişehir'e gitsen de bu tepkiyi alırsın.
Evet. Kızlar teklif ediyor mu erkeklere? O duyduğumuz hikaye gerçek mi?
Yok.
Ya <laughs> olmuyor.
<laughs> İzmir'in kızları hiçbir şekilde öyle şeyler yapmaz. Biz dikkat çeken insanlarız.
Ay götü.
İzmir'in kızı diye bir şey var o zaman değil mi? Gerçekten.
Tabii ki var. Zaten şöyle bir durum var. İzmir'in kızına ve havasına güven olmaz.
Ojen niye yamuk yumuk?
Onu sürüyordum sen gelmeden önce.
Ben gelmeden önce fotoğraf çekiliyordum.
Fotoğraf çekilmeden önce de oje sürüyordum. Ondan sonra sıkılıp
Sen arkadaşın bayağı beklemiş o zaman.
evet, bunun kurumasını beklerken hı hı, sürebilir misin ki?
Var mı hocan yanında? Ben süreyim.
Yani
Senin yaşın kadar benim hoca sürmüşlüğüm var.
yirmi üç kadına oje mi sürdün yani?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bir bak oldu mu?
Yani benim sürdüğüm gibi olmasın.
Ama serçeyi verir misin? Ben, ben serçeyi öğrendim en çok. Onu da beceremedim.
Bu benim sürdüğüm, bu da onun sürdüğü. Tadına bakayım. Sıcak. Ne güzel.
<laughs> Güzel mi?
Ama bir Adanalı'ya uygun değil çünkü çok fazla sebze var.
Evet. Biz genelde etin bol olduğu, sebzenin az aslında yok. Şimdi bizim yemeklerimizde mesela yok.
Brokoli.
Kebap söyledik ya şimdi. O ne lan?
Brokoli.
Onun besin değeri yok amına koyayım. Çok küfür ettim pardon. Yemekten önce en az yedi çeşit salata gelir. İşte Akdeniz salata, çoban salatası, soğan salatası, domates salatası.
Ama brokoli gelmez.
Brokoli gelmez. Ben de bir Adana olarak bakayım.
<laughs> Küçük ağaç.
Meksiko, El Salvador.
Yani şimdi açık konuşayım. Tadı güzel mi? Güzel. Kötü değil ama ben bunu yüz elli lira vermem. Bir tavuk döner yemeği ben tercih ederim açıkçası.
Hadi bunun üstüne gidip tavuk döner yiyelim o zaman.
Şey anlamadım yani yemeğin içinde niye küncü var onu anlamadım.
Küncü değil o, susam.
Küncü <laughs>
Küncü ne demek öyle? <laughs> İlk defa duydum onu.
Küncü o iş. Adana'da küncü. Gevrek. No. Tamam da bizim de kendime ait soslarımız var Adana'da. Mesela kıymalı makarna, salçalı makarna.
Hmm.
Tabii canım. Ketçap mayonezli.
Yok amına.
Story atayım mı? Ya story çek. Nasıl? <laughs> Ne koyayım böyle?
Kalk gidiyoruz.
Reha hesabı getir. Mekandan hemen çıkmak zorunda kaldık çünkü
Arkadaş ortalığı mahvetti.
ortanın amına koyayım diyecektim de biraz kibarlaştın gibi oldu ha.
<laughs> Evet diyemedim. Evet.
Aslında ben tat, tatlıyı orada yiyecektim. Onur Bey çok övmüştü.
Yok. <laughs>
Ama yiyemedim. Ya Onur abi amına koyayım bu arada. <laughs> Bana birkaç şey bakalım.
Hmm.
Modadan anlar mısın?
Tabii ki anlarım.
Şaka yapıyorsun.
Lütfen.
O zaman beni giydiriyorsun ha?
Ama ben ne dersem onu giyeceksin.
<laughs> Hayır hayır öyle bir şey öyle bir şey.
Evet evet.
Öyle bir şey öyle bir şey öyle bir şey. Beni sen giydiriyorsun. Tamam mı? Senin zevkine güvenerek.
Şu anda direkt konumu kesiyorum ama dikkatimi çeken çok güzel bir şey var. Gel.
<laughs> Hayır hayır onu yapmak istemiyorum. Onu yapmak istemiyorum.
Göster arkadaşlara bunu.
Tarz olmuş mu?
Aşırı iyisin şu an.
Evet, beni kendi videomda aptal aptal davrandıran Katya'ya teşekkürleri bir borç bilirim. Al bunu.
Bayıldım.
Bir iki tane şey aldım. Ben alışverişi sevmediğimi fark ettim. Gitmek istiyorum, bırakmıyor. Hayır sana bir <laughs> alışveriş yapacağım.
Bak sürekli sürekli hadi çıkalım mağazadan, hadi çıkalım. Ona kıyafet bakıyoruz, bana bakmıyoruz ama sürekli mağazadan çıkartmak istiyor bizi.
Neyse son bir tane daha parça bir şey. Hangi mağazaya girelim? Nerede? Boyun...
Belçika'ya gidebiliriz. Boyum o kadar da kısa değil, abartma.
Sana bitirdim.
bir altmış boyum.
Yorulduğumu görünce teşekkür ederim eşyalarımı sen taşıdığın için. Bugün tanışmamıza rağmen yemek yedik, kahve içmeye gideceğiz, alışveriş yaptık ve hala alışveriş yaptırmak için beni oradan oraya sürüklemesine rağmen teşekkür ederim her şey için. Yani ben yapmazdım senin için bunları.
<laughs> Önemli değil.
Hadi benim dedikodumu yap.
Gerçekten leş birisi. Arkandaki çocuğa dikkat et. İnsanlara dikkat bile etmiyor.
Evet. Efendim? Aynen. Eyvallah Kirvem. Evet. Vallahi eyvallah abi. Utandın mı insan beni tanıyınca?
Evet. Ay çok utandım. Hemen gözlüğümü takmaya başlayacağım. Bu arada beni de tanıyanlar var. Lütfen.
Şimdi geldiğimiz yer bowling. İddialı olduğu bir oyun olup olmadığını sordum. Bowling'de çok iyiyim dedi. Dedim ben seni yenerim. Yarrağın başı yenersin dedi.
Bunu demedim ama.
Tamam ama neyse şimdi iddiasına giriyoruz. Gel. Nesine giriyoruz?
Nesine girelim?
Kahve artı tatlı.
Tamam.
Hem kahve hem tatlı. Ama vallahi ödemem bak. Yemin ederim bak. Yenersem ödemem.
Tamam.
Yemin ederim ödemem. Tamam. Ayağın kaç numara?
otuz sekiz.
Kaç? Oha.
Aa, senin dövmen var. Gösterir mi? Havalı dön bana şimdi. Havalı dön. O kazanıyor. Atamazsa ben kazanıyorum. Son round. Umarım atamaz. altmış bir altmış olarak haklı zaferim. Gel buraya gel. Terlemişsin değil mi? Öncelikle bükemedin eli bir.
Öpmem o ay.
Eee. Öptü öptü.
Merhaba. Kaybetmem üzerine geldik.
Öncelikle ben...
Başka bir şey. Yanına çikolata sosu alabilir miyim?
Ben alabilir miyim?
Geliyor yanında.
Tabii. Ha, geliyor mu? Tamam. Evet, benim... Sen niye, sen niye garsonlara böyle... Bak ne oldu biliyor musun? Bak kahve siparişi vereceğim. Tamam, bir tanesi dedim ki bu nasıl bir şey dedim. Ya çok tatlı, çok benim favorim dedi. Ver ben de o zaman dedim. Şöyle yapıyor. Yap bakayım bir daha. Ay, niye öyle bir şey yaptın?
Öyle bir şey yapmadım şimdi. Şöyle öyle bir şey yapsam saygısızlık olur.
Nasıl bir şey yaptın?
Kahvelerin olduğunu biliyorum dedim. Çünkü ben baristayım ve altı senedir bu işi yapıyorum. Ve o kahvenin o kadar tatlı bir kahve olmadığını biliyorum.
Her neyse, her neyse.
Yani
Teşekkür ederim ben gene bak. Öncelikle beni kırmadın.
ben teşekkür ederim.
Yani orada tanıştık. Bir anda bana güvendin. Tabii kamera arkasını göstermiyoruz. Yani kanala falan baktım baktım da en sonunda alışveriş yaptık.
<laughs>
Yanımda oldun. Kahrımı çektim. <laughs> Yemek yedik. Bowling'de seni yendim falan filan vesaire neyse.
Bir farkla.
Söylemek istediğin şeyler nelerdir?
Gıcık birisi.
Siktir git amına koyayım.
İlk önce. <laughs> Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok gıcık. Çok leş bir gün geçirdim. Şimdi hayır tabii ki şaka yapıyorum.
Gerçekten mi? <laughs>
Gerçekten çok eğlendim bugün. Ee, güzel bir vakit geçirdik birlikte. Tabii e, arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ediyorum. Beni o kadar beklettiler. Sağ olsunlar. Sonra ekildim.
Video hakkında ya da benim hakkımda söyleyebileceğim bir şey var mı?
Yani senin hakkında söyleyebileceğim şey şu. Takip etmeyi unutmayın öncelikle.
Aa, <laughs> Allah. Şey bak bana bana böyle gel.
Bunu söylemeseydim kesinlikle takip etmeyecektiniz biliyorum.
Bana bana böyle gel.
Çünkü bana ihtiyacı var böyle şeylerde. Şu an bunu anlamış oldum.
He, hesabı yine ödemeyeceğim. Hesabı yine ödemeyeceğim.
Hesap bende tabii ki. Çünkü kaybettim bir farkla.
Kirvelerim, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle bir videonun yine gelmesini isterseniz ya da Katya'yı sevdiyseniz bunu söyleyin.
Ben sevilecek bir insanım. Peki beni sevecekler. Teşekkür ederim.
Abi ne kadar olduğunu söyler misin ya?
yüz elli sekiz lira.
Kaç ne kadar?
yüz elli sekiz.
yüz altmış çeker misin onu?
Evet, kaybetmenin sonucu bu oluyor.